Merhaba arkadaşlar. Yeni bir çıkar bastırma o galiba bastı. Oyun videosu. Zaten oyun. Arkadaşlar, oyunda ilerledim çok. Ve oyundaki yeni dünyaya beraber geçelim istedim. O yüzden birlikte birazcık oynayacağız. Oynayacağız da sizinle de. Arkadaşlar birazcık söylemeyi unuttum. Ama sorun yok galiba. Bu çok vuruyor. Bu oynayacağız. Sadece bu karakterini alacağız demedim ama. Çarın arasında Zura galiba onun adı. Ben, ben niye anlamış konuşuyorum arkadaşlar diye yorumlara yazın. Arkadaşlar, ben dünyaya geçtiğim zaman ben size haber vereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar geldiğim zaman ben hani onu fotoğrafını çekeceğim ve size göstereceğim.